Merhabalar, ben Yeşim. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size fare dişi modelinin e, yapımını göstermeye çalışacağım. Oldukça kolay, basit bir örnek. Yeni başlayanlar da çok rahatlıkla yapabilirler. Örneğimiz dört sıradan oluşuyor. Tekli sayılarla ilmek sayımızı atıyoruz. on bir, on beş, yirmi yedi, otuz dokuz gibi. E, arka sırada kuruluyor. Çok kolay. Ben daha önce lastik mahiyetinde bir üç sıra haroşamı ördüm. Onun üzerine bir sıra düz devam ettim. Bir sıra ters ve bir sıra düz. Toplamda üç sıra. Bir düz, bir ters, bir düz daha geldim ve şimdi arka sıraya döndüm. Örneğin kurulduğu sıradayım şu anda. Terste kuruluyor örneğimiz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Ondan sonra bir ilmek ters örüyorum. Bir ters ilmek örüyorum. İpliğimi düz ilmek örecekmiş gibi çeviriyorum. Buradan değil, ilmeği normal aldığımız yerden değil, bir altından düz örerek bir ilmek çıkartıyorum. Diğerini serbest bırakıyorum. Tekrar bir ters ilmek alıyorum. Aynı tekli lastik gibi ön yüze dönüyorum. Düz ilmeğimi bir alttan alıyorum. Gördüğünüz gibi şu aradan geçirip alıyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Alttan batıyorum. İlmeğimi ördükten sonra diğerini şişten çıkartıyorum. Bir ters, bir düz alttan, bir ters, bir düz alttan, bir ters, bir düz ve bir ters, bir tane kenar ilmeği. Gördüğünüz gibi örneğimiz oluşmaya başladı. Bu dördüncü sıra olmuş oluyor. Lastikten sonra bir sıra düz örüyoruz, bir sıra ters, bir sıra daha düz, üçüncü sırayı, dördüncü sıra tersten bir ters bir düz örerek düzleri alttan alarak örneğimizi oluşturmuş oluyoruz. Sonraki üç sırayı hiç herhangi bir işlem yapmadan düz, ön yüzü düz, arka yüzü ters olarak örüp üçüncü sırada arkaya geliyoruz. Ters yüzde örneğimizi, ikinci örneğimizin kuruluşunu yapıyoruz. Bu böyle bütün örgü boyunca devam ediyor. Örneğimizi ne kadar ve nereye yerleştirmek istediğimize bağlı olarak.
Birinci sıramı ördüm. Şimdi ikinci sıradayım. Burayı tamamen, ikinci sıramı da tamamen hiçbir şey yapmadan ters olarak örüyorum. İkinci sıramı da ters olarak örüp bitiriyorum. Üçüncü sıradayım. İki örnek arasında üç sırayı hiçbir şey yapmadan örüyoruz. Bir yüz, bir düz sıra, bir ters sıra ve bir düz sıra. Dördüncü sırada ters sıraya geldiğimizde tekrardan örneğimizi kuracağız. Evet. Şimdi örneğin tekrar kurulacağı ters sırama geldim. Kenar ilmeğim, bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek alttan batıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek alttan batıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz alttan. Bir ilmek ters. Bir ilmek düz alttan. Bir ilmek ters, bir ilmek düz. Bütün örnek bu şekilde oluşuyor. Herhangi bir zorluğu yok. Dediğim gibi yeni başlayanların da çok rahat yapabileceği bir model. dört sırada oluşuyor. Her dört sırada bir bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Burada ben bunu yaparken sadece şu ilk başta biraz daha bu alttaki boşluğun oluşmaması için şurada gördüğünüz şu boşluk, yani bu size kalmış ne istediğiniz. Ben onu görmek istemediğim için ve size de göstermek istediğim için öyle yaptım. Bir sıra düz gittikten sonra arkaya döndüğüm terste örneğimi kurdum. Kurulum aşamasında ikinci sırada yapmış oldum. Daha sonraki e, örnek aralarında dört sıra var her zaman bu, burada olduğu gibi. Yani sadece başlangıçta E, örneğimi bir sıra düz ördükten sonra arka yüzde başlatmış oldum. Burada ise e, bir sıra düz gidip ters düz gelerek başlatmış olduk. Her iki türlü de örneği başlatabilirsiniz. Hangisi daha çok hoşunuza giderse onu kullanabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar başka videoda gözük-, görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.